İnanamadım, kurgulayamadım kafamda. Yani çocuklarımla ben beraber burada yaşayacak mı diye.
Devletim çifte bayram yaşattı. Çok şükür yani.
Kimse kimseyi görmüyor. Yani üst üste değilsin. O da o sıkıntılı yani. Herkesin ayrı bir yeri var. Bahçesi var evinin önünde. Vakit geçirebileceği, uğraşabileceği bir bahçe alanı var. Yürüyüş yolu var. Evine kadar parke döşenmiş.
Normal köy evleri değil yani bir ayrı bir villa şeklinde ya maşallah o şekilde yapılmış yani. Biz olsak biz bu şekilde ev yapamazdık. Bir şey bütçemiz yetişmezdi ki yani imkanlara vermezdi ki.
Köyde olunca birebir görüyorsun ya, böyle bir sanki sinema filmi seyrediliyormuş gibi. Her aşamayı tek tek yerinde gelip görme şansın var. İnsana böyle bir ayrı bir heyecan katıyor.
Bakanımızın bir lafı da aklımda kaldı. Murat Kurum geldi, her yeri kuracak dedi. Gerçekten de her yeri kurdu yani.